Herkese merhabalar. Neredeyiz? İstanbul Oyuncak Müzesi'ndeyiz. Yanımda Üstad Sunay Akın var. İşte o çocukla yatırım finansmanın işbirliğini sizlere duyurmak için buradayız. Ben hoş buldum diyeceğim. Sunay Akın yanımda.
İstanbul'un Sefaköy semtinde boş bir arsada arkadaşlarıyla misket oynayan bir çocuk. Misket oynadıkça kazanıyor. Kazandıkça cepleri misketle doluyor. İşte o çocuk Barış Esen. Hoş geldin üstadım.
Çok teşekkürler.
Hep böyle açıyorum ya ben işte çocuğu. Konuklarımızın hayatındaki çocukluk dönemine ait bir anıyla başlatıyorum. Çocukluk çok önemli biliyor musunuz? Biz de dikkat edin bütün otobiyografilerde hep böyle başarılı olmuş insanların, topluma örnek olmuş, doğru örnek olmuş insanların biyografilerinde işte şu liseyi ya da şu üniversiteyi bitirdi diye başlar. Sanki ondan ötesi yok. Sanki çocukluk yok. Oysa her şey çocuklukta inşa edilir. Ülkenin geleceği çocukların hayallerindedir. İşte biz bu İşte O Çocuk programında, işte İstanbul Oyuncak Müzesi'nde bu değerli arkadaşlarla birlikte böyle bir program başlatmıştık. O kadar güzel birikim oldu ki. Fakat ne yazık ki hayatın koşulları bu programı durdurdu. İşte orada siz çıktınız. Ben çok teşekkür ediyorum size. Çünkü hisse senedi değil, hissi senet de biriktirmek gerektiğini gösterdiniz. Bütün arkadaşlarımıza, programımıza, müzemize destek oldunuz. Bu anlamda çok çok önemli. Çünkü büyük bir hafıza bellek oluşturuyoruz. Başarılı olmuş insanların çocukluğunu ortaya çıkaran hikayeler, öyküler ilk kez bu programla ülkenin bir hafızasına dönüşüyor. Bu çok çok önemli.
Yani yatırım finansman da Türkiye'nin ilk aracı kurumu aslında. İnsanın hayatındaki ilkleri, o çocukluktaki ilkleri de işte o çocuk bize anlatıyor. Ben tabii bütün seriyi, yani neredeyse tamamını izledim. Hepsini böyle şaşırarak, mutlu olarak izledim. Kendi çocukluğuma gittim. Bizim daha da çocukluğumuzda adam olacak çocuktu. Şimdi o çocuklar büyümüş, önümüze gelmiş.
Evet, ne güzel söylediniz.
Rahmetli Barış Manço'yu da anmış olalım burada.
Çok güzel bir şey söylediniz sevgili Barış kardeşim. Çünkü çocukluk dönemi aslında biten bir dönem değil. Yani özgürlüğü elinden alınan çocuğa büyük derler. Çocuğun dünyasını en iyi anlatan Picasso'nun şu sözüdür. Her zaman bir çocuk gibi resim yapmak istedim. Bakın bu çok önemli. Bugün şunu göstermeye çalışıyoruz. Biten bir dönem değildir çocukluk. Nedir çocukluk dediğimiz? Soru sormak, merak etmek, araştırmak, öğrenmek, maceracılık, serüvencilik, ufkun ötesinde ne var? Bu duygudur insanı insan yapan. Bu duyguları hiçbir zaman kaybetmemeliyiz. Dünya güneşin etrafında döndükçe buna zaman diyorlar. İnsanların yaşlanması diyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Yani bu Uzayın geometrik bir hareketidir. <laughs> Ya bu hareket bizi bu duygulardan uzaklaştırmamalı. <laughs> Biraz bedenimiz değişiyor, büyüyoruz diye beynimizin o merak eden duygularını hiçbir zaman köreltmemeliyiz. Bu program onu gösteriyor. Yani başarılı olan insanlar çocukluktaki o merak duygularını, öğrenme arzularını hiçbir zaman yitirmeyen insanlar. Bunu da bu güzel topluma anlatmak lazım.
Kesinlikle çok güzel yapıyorsun Sunay abi diyeceğim ben. Biz hep hisse senetlerini konuşuyoruz, işte yatırım, para, ama bu program hissi senetler üzerine kurulu. Hissi senetlerin hepimizin yaşamında ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu anlatıyor. O yüzden sana hakikaten müteşekkiriz. İyi ki varsın. İyi ki bu program devam edecek hep birlikte. Biz bir yerinde de olsa, kenarında da olsa, kıyısında da olsa seninle olmaktan, Oyuncak Müzesi'nde olmaktan çok mutluyuz.
Şimdi bu çay içiyorum ya sizin fincanınızla. Şimdi bu bir çay içeceksiniz ama Zihni Derin ve Nuri Şeker'i anarak içeceksiniz. Ha işte bütün mesele bu. Zihni Derin, Nuri Şeker. Zihni Derin kim? Rize'de çay ziraatını başlatan Cumhuriyet döneminde. Nuri Şeker adı üstünde. Şeker pancarı. İşte bak hisse senedi ama hissi senet de var değil mi bunun içinde? Hepsi bir bütün.
Kesinlikle var. Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz bizle birlikte olduğun için. Cumhuriyetimizin bu arada 100. yılı. Bizim için bu da çok anlamlı. Borsa İstanbul'da seninle birlikte buluştuk.
Çok güzeldi. Çok güzel bir etkinlikti.
Atatürk'ü anlattın bize, Cumhuriyeti anlattın.
Teşekkür ederim.
O nedenle de aslında seninle olmak bizim için çok değerli.
Çok güzel bir etkinlikti.
Onu da söylemek isterim.
Ben çok çok teşekkür ediyorum. Ülkemizin çocukluk dediğimiz o döneminde var olan duyguların aslında insan yaş aldıkça kaybolmadığını gösteren ki anne babalar, öğretmenler çocuklarına bu programı seyrettiriyor, beraber seyrediyorlar. Yeniliğin daha güzel, daha sevgi dolu bir dünyanın çocukların o tükenmek bilmeyen öğrenme ve merak duygusuyla oluşacağını gösteriyoruz bir programda. Çocuklar üzerine yapılan programlara ne yazık ki destek bulmak kolay olmuyor. Ama siz seve seve kabul ettiniz. Ben size çok çok teşekkür ediyorum. Hem İstanbul Oyuncak Müzesi'ne, çünkü bu program Oyuncak Müzesi'nin hafızası. Bir müze sadece içindeki eserlerden oluşmaz. Örneğin başarılı olan sanatçıların çocuklukları, oynadıkları oyunlar, hayaller, nasıl geliştiklerini bir araya getiren bu programda bir müze aslında. Bir sanal müzedir işte o çocuk. Buna katkınızdan dolayı, bunu geleceğe taşıma düşüncenizden dolayı ben size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Yatırım Finansman.